Bir adam trene biniyordu. Kimdi bu adam? Neden bu soğuk Nisan sabahında Zürih'in sessiz ve puslu sokaklarından ayrılıyordu? Nereye gidiyordu ve amacı neydi? Her adımı tarih sayfalarında iz bırakacak bir yolculuğun ilk hamlesiydi. Bu, Vladimir İlyiç Lenin'di. Yıllarca süren sürgün ve mücadele onu Avrupa'nın farklı şehirlerinde dolaştırmıştı. Ama şimdi Mart bin dokuz yüz on yedide gerçekleşen devrimin ardından Rusya'ya dönme zamanı gelmişti. Petrograd devrimin kalbiydi. İşçiler ve askerler ayaklanmış, eski düzen yıkılmıştı. Lenin'in liderliğinde Bolşevik hareketi yeni bir dünya kurmak için harekete geçecekti. Tren, mühürlü tren olarak anılıyordu. Neden mi mühürlüydü? Çünkü Alman hükümeti, savaşın ortasında Lenin'in güvenli bir şekilde Rusya'ya geçmesini sağlamak istiyor ve yol boyunca trenin dış dünyayla iletişimi tamamen kesiliyordu. Kapılar mühürlenmiş, pencereler dışında kimse göremiyor, içeride sadece devrimci belgeler ve birkaç sadık yoldaş bulunuyordu. Bu tren sıradan bir taşımacılık aracı değil, tarihin sessiz bir tanığıydı. Yolculuk yaklaşık üç bin iki yüz kilometre boyunca durmaksızın devam edecekti. Her durak, her ray bir tehlike, bir sınav ve bir karar demekti. Lenin'in zihninde sorular birbirini kovalıyordu. İnsanların acısını hafifletebilir miyim? Devrimi başarıya ulaştırabilir miyim? Yoksa her adımım daha büyük bir yıkıma mı yol açacak? Dışarıda kar taneleri düşerken içeride bir adam insanlığın kaderini, özgürlüğü ve adaleti düşünüyor. Ve işte tren sessizce hareket etti. Rayların üzerinde her tekerlek sesi tarihin kalbinde atılan bir nabız gibi yankılanıyordu. Sürgünün acısını, ihanetleri ve umutları bir arada yaşıyordu. Bu tren yolculuğu sadece bir mekanik hareket değildi. Bu, bir adamın kararlılığıyla tarihin şekillendiği bir yolculuktu. Ve biz onun her adımını izlerken, insan iradesinin ve inancının gücünü her kar taneli kilometrede hissedebiliriz. Bizi izlediğiniz ve kanalımıza abone olduğunuz için teşekkür ederim.